Merhaba arkadaşlar, bugün sizin isteklerinizde Osman Gazi oyununu inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk girişte menüde şöyle bir bölüm var. Ayarlara girdim. Ayarlarda arkadaşlar dil desteğini değiştirebiliyorsunuz. Müziğin sesini kısıp açabiliyorsunuz. Burada grafikleri ben arkadaşlar fantastik yaptım. Deneyeceğim fantastikte. Burada düşürebilirsiniz. Telefonunuzun hızına göre, kalitesine göre burada değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben fantastik yaptım. Bakalım fantastikte nasıl görüntüler alabileceğiz. Burada zırh var. Zırh ne? Buradan satın alımlar yapabiliyormuşuz. Karakterimizi geliştirmek için silahlar, herhangi bir şeyler alabiliyormuşuz. Buradan buraya geçtik. Direkt savaş paylaşabiliyormuşuz. Bir de görevlere girebiliyoruz. Hemen ilk görevimiz, birinci görevimizle başlayalım bakalım nasıl oyunmuş. Bir bakacağız fantastik ayarlarda görüntü nasılmış. 3 boyutlu görüntü. Şöyle joystickle sağ sol yapabiliyoruz. Çadıra gitmeli ve sandığı açmalısın diyor. Çadır herhalde şu önümdeki çadır. Şu ayak işaretine basınca hızlı koşuyor arkadaşlar. Sandığı açmak için de şu alttaki bastık ona. Niye açmadı? Evet, şimdi açtı. Buradan dışarı çıkarak korkuluk ile talim yapmalısın diyor. Kılıç verdi bize. Hemen korkulukta talim yapalım. Şimdi bundan vuruyoruz. Bir de sol tarafta da bir şey var. Onunla dönerek mi vuruyor? Sağdakini bir daha deneyeceğim. Yok, aynı işarette yapıyor. Solda da vurabiliyorsunuz herhalde. Sağda da vurabiliyorsunuz. Mavi noktaya giderek hedefi 3 kere vurmalısın. Mavi nokta nerede? Mavi nokta nerede? Burada. Hemen mavi noktaya gidelim. Şu ne? Sıçrama. Şu ne? Gard alma. Tamam, bunları öğrendik. Hedefi 3 kere vurmalısın diyor. Nişan aldık abi. Aa, vuramadık. Güzel. Atına binmelisin. Atımız nerede? Hemen ata doğru koşuyorum. Bir tane de zırh kalkan vermiş bana. Tahtadan yapılmış kalkan. Ata binmek için gittik. Ata neyle biniyoruz? Yine aynı tuşla ata biniyoruz. Suikastçıyı öldürün. Nerede suikastçı? İleride. Şuna nasıl vuruyoruz abi? Direkt aynı pozisyon. Başka var mı? Soldakine basınca soldan. Aynen. Evet. Sağdaki kılıç işaretine vurunca sağdan vuruyor. Soldakine basınca soldan vuruyor. Anlaşıldı. Ama ben seriye bağladım. Biçer döver gibi geliyorum. Biçer döver gibi direkt yapıştıracağım ona ilk vuruşu. Gel bakayım. Evet. Direkt bir tane vurdum ona. Dönüyorum. Geliyorum tekrar biçer döver. Bu sefer ıskaladık. Şöyle açıyı biraz geniş alacağım. Açıyı biraz geniş al. Dön abi. Geliyorum. Bir tane daha vurdum. Güzel. Biraz daha uzaklaşıp bir açı daha değiştireceğim. Yine geliyorum.
Abi bu sefer vuramadık. Bu sefer kaçırdık. Ayarlayamadık. Dön bir daha. İnsem mi attan? Abi kontrol bayağı zor. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Biçer döver gibi. O da bana bıçak sallıyor. Temiz. Başarmışız. Yeni bölüme git. Yani büyük ihtimalle bu eğitimdi zaten. Yeni bölüme gidelim. Şimdi ne istiyorsun bizden? Şurada ünlem işaretine tıkladığımızda tüneli takip etmelisin diyor. Burada görevleri bize gösteriyor. Tamam, güzel. Gardı şöyle alıyoruz. Şununla sıçrıyoruz. Şununla koşuyoruz. Gardı takip etmeli. Bununla mı savaşacağım? O abi adam uçuyor lan. Adam bildiğin uçtu. Ben vurdum ona diye mi uçtu yoksa uçmam mı var onda? Bakalım. Geliyorum. Allah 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 Allah. Lejyonerleri öldüreceğim. Biçer döver. Hasar aldım. Bir hasar daha aldım. Ama hallettim onu. Gard alsam ne olur abi? Gard al. Gard alırken öldürdük adamı. Enerjimiz var zaten. Gerek yok. Koş abi. Koş koş koş. Askerlerin arasına gidip gizlice öldürmelisin. Arkasına, arkasına. Arkasına gidip gizlice öldürmelisin diyor. Temiz. Temiz. Hallettik bunu da. Kaleye tırmanmak için bayrağa zıplamalısın. Geliyorum abi. Zıplayalım. Örümcek Adam 8. Örümcek Adam 8 filmine hoş geldin. Şu ne? Şuradan yukarıya sıçrayabiliyormuşuz. Oo, güzel yapmışlar. Baksana şuna. Maymun gibiyiz ya. Askerin arkasına gidip gizlice öldürmelisin. Asker nerede? Geldim abi. Hiç de duymadı beni. Sağır bir asker. Bunu da hallettik. Tekfur'u bulmalısın. Tekfur. Tekfur ne? Tekfur herhalde adamın ismi. Şu taraftan gideceğim. Burada muhafız olduğuna göre adam da bu taraftadır herhalde. Hızlıca koşalım. Şuralardan gizli yerler var. Nerede bu Tekfur abi? Ok işareti falan olsaydı harika olurdu. Boşuna aramasak şuradan devam edelim bakalım. Tekfur tepede mi acaba? Aynen. Tepedeymiş. Bu kim? Bunu öldürmem mi gerekiyor? Yok, bunu bulmuşum. Adam mı bulacakmışım? Başardık. Sonraki bölüme git.
O bir tabur askerimiz var. Abi sağdaki adamda zırh var, bizde yok abi ya. Şu ata binelim mi? Peşimi de bırakmıyorlar. Atla bakayım ata. Wow. Dur bir daha okuyalım şurayı. Hırsızları bulup hazineyi geri almalısın. Hırsızları bulup hazineyi geri alalım. Hırsızlar nerede? Şurada bir kalabalık gördüm. Herhalde hırsızlar onlar. Geliyorum biçer döver gibi. Bayağı da adam var orada ama aralarına gireceğim şimdi. Biçer döver geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir. Gel bakayım. İki. Birer hasar verdim. Çok adam var. Güzel. Bizim elemanlar geldi mi abi? Bizim elemanlar nerede? Güzel. Bizim elemanlar da orada. Benim peşime dolaşıyorlar. Oo, bildiğiniz biçtim geçtim. Dön abi oradan çık. Oradan çık. At yanıyor sanki. At mı yanıyor? Yok, toz işaretiymiş. Geliyor. Arada kime rastlarsa, kime rastlarsa yapacak bir şey yok. Bizim adamlara vurabiliyor muyuz acaba? Ama enerjim gitti biraz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al. Temiz. Var mı başka biri? Şu bizden mi abi? Bu bizden değil. Al bakayım, al bakayım, al. O da tamam. Bir kişi kaldı. Aa, bizim adamları da bir öldürdüler. Al şunu. Bir kişiyi kurtarabildim. Bizim adamlar da telef oldular orada. Yeni bölüme git. Bunu da hallettik. Enerjimin yarısı gitti. Acaba enerjim fullenmiş. Güzel. Şimdi atına binmelisin. Atım nerede? Aynı yerde. Oyun kontrolleri biraz iyileşmiş arkadaşlar. Alperini yanına almalısın. Alplerini. Alplerini yanına almalısın ne demek abi? Alpler ne demek? Şu köşeye gidelim. Orada bir ışık yanıyor. Bir bakalım oraya. Şuna basınca atı hızlandırıyoruz. Güzel. Alpler herhalde askerler oluyor herhalde. Alpler askerler oluyor. Kaledeki tüm düşmanları öldürmelisin. Kaledeki tüm düşmanlar. Şu karşısı mı acaba? Bakalım. Geliyorum. Kaledeki tüm düşman. Kaleyi bir temizleyelim abi. Bizim elemanlar biraz geç gelir ama olsun. Hızlı bir şekilde biçer döverle gireceğim. Geliyorum. Önce şu köprüdekini alayım. Bir tane vurdum ona. Yürü, durma. Yürü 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 yürü. Direkt önce bunu alacağım. Bir tane daha vurduk. İki vuruşta hallettik onu. Şu sıradaki şunlar var. Geliyorum. Mızraklı. Güzel. Bizim elemanlar da geldi. Yardıma gidiyorum. Oo, kalkanları açmışlar. Kalkanları açmışlar. Attan inmeyeceğim. Şöyle aralarına daldım. Kime gelirse. Kime gelirse.
Şu tek kaldı. Onu alırsınız siz. Güzel. İnelim attan abi. Oo, attan sıçrayabiliyormuşuz. Oo, güzel yapmışlar. Attan bir in bakayım. Şöyle yaya bir şunu halletmeye çalışalım. Yürü bakalım oğlum. Bırakın bana. Bırakın bana. Bana bırakmadılar. Temiz. Atı bıraktım. Atla devam etmeyeceğim. Yürüyerek devam edelim bu görevi. Baha Hatun'u bulup onu kurtarmalısın. Geliyorum. Arkada bir tabur askerimle. Abi adam sıçrıyor ya. Bizim okumuz yok mu ya? Aha şurada ok var. Çıkın önümden. Çocuklar önümden çıkın. Abi önümden çıkın lan. Okla hallettik. Onu da okla hallettim. O karşıda bir tane okçu var. Kafasına, vücuduna at abi, at abi. Güzel. Yeterli ok mu yok? Okları adamlardan alamıyorum. Bir çıkın etrafımdan lan. Yeterli ok yok diyor. Okları şuradan alamıyor muyuz? Vurduğum adamlardan ok alamıyor muyum ben? Yeterli ok yok diyor hala. Herhalde alamıyorum. Neyse devam et. Temiz. Grupla birlikte gideyim ki en azından yeterli ok yok diyor. Neyse onu daha sonra bakarız. Şu bizim elemanlar çatışıyor. Nerede düşman var? Düşman göster. Kalkan açtıklarına göre düşmanlar var yakınlarda. 4 tane elemanımız kaldı. İdare ederiz. Birileri savaşıyor. Geldim. Önümden çıkmıyorlar ki adam vuralım ya. Şuradan gitsek yok. Bunları takip edeceğim. Büyük ihtimalle adam neredeyse Hatun da oradadır. Gel bakayım buraya. Güzel. Başka? Sen mi? Temiz. Bizim adamlar iyi vuruyor ya. O da temiz. Hatun'u gördük herhalde. Hatun burada. Şunu da halledelim. Bitirin, bitirin, bitirin. Acımayın. Direkt bana geldi. Bak bak bak. Direkt bana geldi. Güzel. Onu da hallettik. Başardık arkadaşlar. Çok da kötü değil arkadaşlar. Çok da kötü bir oyun değil. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Ona göre bunun serisine devam edebilirim. Eğer ne kadar çok izlenir, ne kadar çok beğenilirse seriye devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.